Merhabalar gençler. Levha tektonikleri ile ilgili soru çözümümüze başlayacağız şimdi. Hemen başlayalım. Biraz büyütelim şunu bir soruyu. Şimdi levha tektoniğinin ne olduğunu ilk önce bilmek gerekiyor arkadaşlar. Levha tektoniği aslında ilk önce Alfred Wegener tarafından, yani Alman bilim adamı tarafından ortaya konuluyor. Alfred Wegener bütün kıtaların eskiden tek bir parça olduğunu, daha sonradan birbirinden kopup uzaklaştığını anlatıyor. Tabii ki bunu ortaya koyarken de bazı kanıtları falan var. Hani delilleri de var. Bu işte kıtaların yapboz gibi olması, bunlara bir delil olarak kullanıyor yapboz gibi olmaları. Özellikle Afrika ile Güney Amerika'nın birbirine çok benzemesi sınırlarının. Sonra baktığımızda özellikle buzul kalıntılarının, buzul fosillerinin var olması, buzul fosili, tortullanma yani toprak katmanlarının birbirine benzerliği gibi düşünün. Şöyle ortadan ikiye ayırdığınızda şu taraf neyse bu tarafta aynı olacak şekilde oluyor. Baktığımızda sıra dağların birbirini tamamlaması olayı var. Sıra dağlar, fosil benzerliği var. Bunlar ve kayaç yapılarının birbirine benzer olması, yapboz gibi olması, buzulların bir kalıntıların birbirini tamamlaması, tortulanmanın benzer olması, sıra dağların birbirini tamamlaması ve fosillerin benzer olması. Diyor ki bunlar da benim kanıtlarımdır diyor. Bunlar eskiden birleşikti. Birleşikken bunların tamamının tek bir kıta olduğunu ve bu kıtaya da ne diyor? Süper kıtaya Pangea diyor arkadaşlar. Pangea. Bunu çevreleyen devasal okyanusa ise Pantalasa diyor. Pantalasa. Talasa. Daha sonra bu Pangea'nın ortadan ayrıldığını, kuzeye giden parçasının Lavrasya, güneye giden parçasının Gondwana olduğunu söylüyor. Ve ortada ise bir denizin, yeryüzünün ilk denizin oluştuğunu söylüyor. Ona da Tetis Denizi diyor arkadaşlar. Hemen başlayalım soru çözümümüze şimdi. Yer kabuğu bir yapboz gibi birbiriyle ilişkili çok sayıda levhadan oluşur. Kıtalar bu levhalar üzerindedir ve levhalar hareket ettikçe onlar da hareket eder. Levhaların hareket etmesinin temel sebebi mantodaki konveksiyonel akıntıdır. Bunu da unutmayın. Bir önceki videoda söylemiştik. Levhalar yaklaşan, uzaklaşan ya da yanal doğrultulu yön değiştiren durumdadırlar. Levhaların hareket etmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Aslında söyledik onu. Temel sebep mantodaki konveksiyonel akıntı arkadaşlar. A. Mantodaki ısı farkının neden olduğu konveksiyonel magma akımı. Bakın cevap çıktı diyoruz. Fay hatlarının yüzeye çıkan sıcak su kaynaklarının uyguladığı basınç alakası yok. Deprem sonucunda meydana gelen sismik olay değil. Volkanik faaliyetler sonucunda yeryüzüne çıkan lavlar değil. Şiddetli kasırga, fırtına, hortum zaten hiç değil. Mantodaki konveksiyonel akıntı, orojenez yani dağ oluşumu, epirojenez yani kıta oluşumu, volkanizma ve depreme sebep de olur arkadaşlar. Cevap A.
Aşağıda yer kabuğunun başlıca levhaları gösteren haritalar verilmiştir. Bu harita buna göre yukarıdaki haritada numaralandıran bölgelerin hangisinde okyanus ortası sırtlara rastlanır? Şimdi arkadaşlar bakın. Karalar bazı yerlerde bakın bir okyanusa size soracakları yerler. Diyecekler ki arkadaşım iki karanın birbirine yaklaştığı yer neresidir? İki karanın birbirine yaklaştığı yer şu Hindistan'ın hemen üstü, yani aslında Alp Himalaya'nın olduğu yerdir. Buradan Avrasya, şurada Hint karası geliyor. Çarpışıyorlar, ne oluşuyor? Sıra dağ oluşur. Bakın iki kara yaklaşırsa sıra dağ. Sizden iki karanın uzaklaştığı yeri sorarsa kesinlikle Doğu Afrika'ya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Orada ne oluyor? Orada da rift var. Rift dediğimiz çatlak. Ona dikkat edin bu kavrama. Yani şöyle bir şekil oluşuyor. Bizim Ege'deki grabenler gibi. Arkadaşlar şurada çatlaklar, fay var. Burası çökerken şu alan yükseliyor diyeceğiz. Rift derse iki kara birbirinden uzaklaşıyor derse Doğu Afrika. İki okyanusal plaka birbirinden uzaklaşıyor diyorsa kesinlikle Atlas Okyanusu'nun ortasıdır. Bak iki okyanusal levha uzaklaşıyor diyorsa Atlas Okyanusu. Burada ne oluşuyor? Okyanus ortası sırt diyelim. Bakın okyanus ortası sırt ya da deniz tabanı yayılması da bazen deniliyor. Bir de bazen de bir okyanus bir kara birbirine yaklaşıyor. Bir okyanus bakın Büyük Okyanus ile Amerika kıtası birbirine yaklaşıyor. Burada ne oluşuyor? Bakın komple şu alanın tamamı sıra dağlardır. Sıra dağı var, volkanik adalar var ve okyanus çukuru da yine aynı zamanda burada var. Bakın iki karanın yaklaştığı yerde sıra dağlar. Şurası. İki karanın uzaklaştığı yer Doğu Afrika'dır. Çukurluk. İki okyanusal levhanın birbirine uzaklaştığı yer Atlas Okyanusu ortası sırt var burada. Bir okyanusal levhayla bir karasal levhanın çarpıştığı yer Batı Amerika'dır. Sıra dağlar var, volkanik dağlar var. Onu da bilelim. Şimdi bizden ne istiyordu? Okyanus ortası sırt diyordu. Nereye gideceğiz? Hemen Atlas Okyanusu'nun ortasına. Yani cevabımız ne çıktı? Bakın 5 çıktı. Levha tektoniği sonucunda aşağıdaki doğal olaylardan hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Levha tektoniği sonucunda arkadaşlar iç kuvvetler oluşur. Genelde cevap dış kuvvetlerden biri oluyor. Volkanik kül ve lavların çıkması. Volkan iç kuvvet mi? Evet, o zaman oluşur. Kıta kenarlarının bir kısmının okyanus suları altında kalması nasıl oluşuyor? Eğer kara alçalırsa su ilerleyecektir. Biz buna ne diyoruz? Transgresyon. Transgresyon. Suyun ilerlemesi. Eğer kara yükselirse deniz gerileyecektir. Buna da regresyon diyoruz. Fay hatlarının yatay ve dikey doğrultuda hareket yer değiştirmesi. Bak yine iç kuvvetler var. Okyanus tabanında biriken tortuların kıvrılıp yüzeye çıkması, iki kara birbirine doğru gelirse yumuşak toprak yükselip dağ sırası oluşturacaktır. Bu da var. Kalkerli suyun etkisiyle kalker suyun etkisiyle çözülüyor diyor bak. Kalker bu iç kuvvet değil, tamamen dış kuvvetlerle ilgili olan bir durum arkadaşlar ve kayaç yapısıyla. Cevap E.
Güney Amerika ve Afrika kıtalarına yapılan jeolojik araştırmalar bu kıtalarının bulunan Paleozoik'in karbon perm dönemine ait bitki ve hayvan fosillerinin benzer olduğunu ortaya koymuştur. Bakın, bitki ve hayvan fosillerini Alfred Wegener niçin kullanıyordu? Fosillerin benzer olmasında ne diyordu? Bu kıtaların eskiden tek parça olduğunu, sonradan ayrıldığını kanıtlamak için kullanmıştı. Bu durum Güney Amerika ve Afrika'nın özelliklerinden hangilerinin kanıtlamakta kullanılabilir? Karbon ve Perm döneminde bu kıtaların daha ılıman. Burada ılımanlıktan bir şey bahsetmiyor. Bitki ve hayvan fosillerinin sadece benzediğini gösteriyor. Geç. O zaman bir olamaz. Bu kıtaların yer şekillerinin karbon ve perm dönemlerinde ile aynı oldu. Burada yer şekillerinden bahsetmiyor. Sadece bitki ve hayvan fosilleri benzer diyor. Bu kıtaların karbon ve perm dönemlerinde birleşik ve tek kıta halinde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. İki kıtasal levhanın birbirine yaklaşması. Dikkat! İki kıtasal levha yaklaşıyorsa nereye gidecektik? Hemen şuraya gidecektik. İki kıta uzaklaşıyor diyorsa Doğu Afrika. İki okyanusal levha uzaklaşıyor diyorsa Atlas Okyanusu. Bir okyanusal levha bir karasal levha çarpışıyor diyorsa Batı Amerika. Şu anda iki kıtasal çarpışıyor diyorsa ne vardı burada? Alp Himalaya dağları oluşuyor diyeceğiz. Bakalım soruda ne istiyor bizden? Gelelim buraya. Hangisinin görülmesi beklenir diyor. İki tane kıtasal levha. İki kıtasal levha birbirine doğru geliyorsa dağ oluşacak. Okyanus tabanının genişlemesi bu Atlas Okyanusu. Geç. Orojenik, orojenez ne demekti? Dağ oluşumu. Dağ hareketleri diyor. Yani orojenik dağ oluşuyor demek istiyor. Evet. Göçme depremleri değil. Okyanus ortası sırt, yine Atlas'ın ortası. İklim değişikliği alakası yok. Cevap B. Güney Asya'daki Himalaya dağlarının oluşmasına aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Güney Asya'daki bak Himalaya ne dedik az önce? Yukarıdan gelen Asya, güneyden gelen Hindistan. İkisi çarpışınca orada kim oluşmuş? Alp Himalaya dağları oluşmuş. İki kara çarpışmış. Büyük Okyanus levhası ile Filipin levhası. Bu ikisi çarpışınca arkadaşlar Mariana gibi çukurlar oluşuyor. Afrika levhası ve Arap levhasının birbirine uzaklaşma. Uzaklaşma varsa zaten çukurluk oluşmuş. Çukurluk oluşur, dağ oluşmaz. Hint levhası ile Avrasya levhasının çarpışması. Bak cevabımız çıktı arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Birbirinden uzaklaşan levha sınırlarında ikisi uzaklaşacak. İkisi uzaklaşınca ne olacak? Ortası çökecek. Tamam. Şimdi burada ne oluşur diyor. Hangileri rastlanabilir? Volkanik ada. Şimdi burası birbirinden uzaklaşıyorsa çatlak yok mu? Çatlak var. Bu çatlaktan yukarıya ne çıkacak? Tabii ki lavlar çıkacak. O zaman volkanik ada olabilir. Deniz altındaysa volkanik ada olur. Okyanus ortası sırt. Burada iki tane levha birbirinden uzaklaşıyor. Bu karasal da olabilir, denizel de olabilir. Denizin ortasındaysa ne oluşuyordu? Atlas Okyanusu'nda okyanus ortası sırt oluşuyordu. Bu da var. Okyanus hendeği diyor. Bakın okyanus hendeği bu şekilde oluşmaz. Sırt oluşur. Okyanus hendeği şu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bir Karasal ya da bir okyanusal ya da iki okyanusal birbirine doğru gelirse birisinin başı eğilir, diğer tarafın altına dalar. Şu araya da dalma batma zonu deniliyor. Diğeri hafiften böyle kıvrılır. Böyle başı burada bekler. Bak şimdi. Şu zaten kırıldı burada. Okyanus altına diyelim. Bakın şu alan şurada bir çukurluk oluştu. Bakın şurası çukurluk. İkisinin karşılaşma alanında biri alta dalıyorsa okyanus ortası hendek oluşur diyoruz. Burada uzaklaşma var arkadaşlar diyor. Yaklaşma yok. Yani cevap sadece 1 ve 2 olacak. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki haritada yer kabuğunu oluşturan levhalar ile bu levhalar arasındaki etkileşim durumu gösterilmiştir. Bu haritada yararlanarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Atlas Okyanusu'nun ortasına yer alan levhalar olduğu, Atlas Okyanusu ortasına ayrılan levhalar. Bak doğru mudur? Şu ikisi birbirinden uzaklaşıyor şurası. Burada birbirinden uzaklaşma vardı. Doğru. Doğu Asya'da doğrultulu atılımlı fay. Bakın doğrultu atılımlı fay. 3 tane fay var. Bak şöyle. Bir yaklaşma. İki tane tabaka ne olur? Birbirine yaklaşır. Ya da ikisi ne yapar? Birbirinden arkadaşlar zıt yönlerde uzaklaşır. Şöyle ya kıtalar ya yaklaşır ya uzaklaşır ya da yanal hareket dediği şu şekilde diyelim. Arkadaşlar birbirine zıt yönde hareket ederler. Ne yaklaşır ne uzaklaşırlar. Biri sağa giderken biri sola gider. Ona diyoruz. Ama şuraya baktığımızda öyle bir durum yok. Geçiyoruz. Güney Amerika'da Nazca levhaları birbirine yaklaştı bak. Güney Amerika ve Nazca ikisi birbirine yaklaşıyor mu? Yaklaşıyor. O zaman 1 ve 3 doğru. Burada 2 yanlış. Hangisine ulaşılabilir diyor. Cevap Denizli. Son sorumuz, bakın şu şekle baktığınız gibi sizin bu hareketin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor aslında. Genel olarak bir yer gelir ama bakalım. Şimdi bir okyanus bu tarafa gelmiş, kara bu tarafa gelmiş. Bu şekil bariz olarak özellikle genel olarak Batı Amerika'da oluyor. Batı Amerika ya da başka nerede olabilir? Okyanus, Büyük Okyanus bir de nereye doğru? Asya'ya doğru gidiyor. Asya'da Büyük Okyanus'a doğru gidiyor. Ya da Doğu Asya diyelim. Doğu Asya ama genellikle cevap Batı Amerika olur ama bakalım. Kuzey Atlantik. Kuzey Atlantik dedi Atlas Okyanusu değil. Doğu Asya olur mu? Doğu Asya uyuyor kalsın. Doğu Afrika'da iki kara birbirinden uzaklaşıyordu. Bak burada bir okyanusla bir kara yaklaşmış. Geç. Kuzey Kanada, Kuzey Kanada değildi. Kuzey Kanada fay hattı yoktu. Batı Avrupa, Batı Avrupa'da öyle bir durum yoktu arkadaşlar. Doğu Asya diyeceğiz. Cevabımız Bursa. Bu testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım diğer testimiz levha hareketleriyle ilgili yine olacak diyeceğiz. Bundan sonra ikincisini çözüp ondan sonra levha hareketlerine son vereceğiz arkadaşlar.